Evet, herkese merhabalar tekrardan. Şu anda gördüğünüz üzere Ordu'nun seyir terası olan Boztepe'deyiz. Bugün yine çok güzel bir gezi yaptık. Ee, gezimize yine Fatsa'dan çıktık. Bu sefer Hoynat'ta durduk. İlk durağımız Hoynat'tı. Hoynat Adası Ordu'nun Perşembe ilçesinde yine çok güzel bir ada. Geçmişte e, gemilerin depo olarak kullanıldığı bir limanmış. Fakat şu an yerini karabataklara ve gümüş renkli martılara bırakmış. Oraya uğradık. Orada güzel bir fotoğraf çekindik. Biraz sahilde Hoynat Adası'na karşı manzarayı seyrettik. Daha sonra yine yol üzerinde Mersin Köyü dediğimiz bir yer var. Mersin Köyü'nde çok güzel bir balıkçı barınağı var yine. Küçük bir şehir. Eski zaten e, balıkçı kasabası orası. Çok tarihi bir yer. Orayı biraz ziyaret ettik. Orada bir mola verdik. Orası da çok güzeldi. Yine yol üstünde geldiğinizde oralarda ziyaret edebilirsiniz. Ufak küçük liman şehirleri, eski tarihi yerler. Çok güzel dokuları var, çok güzel yerler, çok güzel manzaraları var. Kesinlikle uğrayıp ziyaret etmeniz gereken yerlerden bir yer birisi. Ve son durak olarak da Ordu Boztepe'deyiz. Boztepe gördüğünüz gibi Ordu'nun en manzaralı yeri, Ordu'nun balkonu. Ordu merkezden yaklaşık altı kilometre falan Boztepe, dört yüz elli metre rakımı var. Buraya teleferikle gelebilirsiniz ya da araçla ulaşabilirsiniz. İki çeşit ulaşım var. Burada ne var? Burada çok güzel, e, burayı şu anda tadilat aşamasında zaten. Çok güzel oturma yerleri, çok güzel kafeler var. Burada oturup zaman geçirirken bu manzarayı seyredebilirsiniz. Bu manzara eşliğinde burada çok güzel, keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Buraları şu anda çalışma vardı. Biz geldik ama e, yeni yeni düzenliyorlar tekrardan. Yaza hazırlıyorlar. E, pandemi süreci geçtikten sonra muhtemelen açacaklardır. E, biz de zaten araçlarımızı yolda bıraktık. Teleferik çalışmadığı için araçlarla geldik buraya. Ama e, güzel çalışmalar yapılıyor. Biraz daha çevresini değiştirmişler. Teşekkür ediyoruz. E, burası gerçekten Ordu'ya geldi. Zaten Ordu'nun sembolü olan bir yer. Ordu'ya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka uğramanız gereken bir yer. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi gezmeler, iyi kamplar diliyorum. Hoşça kalın. Ordu'dan selamlar.